Düzelt şimdi elinle. Kaşığı ver bana. Nasıl?
Anne buna kız ver.
Tuz olmaz anne. Hadi bunu böyle düzeltiyordum ya ben. Böyle hani. Böyle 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 böyle.
Tatlıyorum.
Tamam, katla hadi.
Tatlıyorum.
Aferin sana. Sigara böreği mi yapıyorsun? Tamam. Şimdi dur onu. Dur bekle. Suya sokalım birazcık hadi.
Ben kalkacağım.
Hadi ucunu suya sok bakalım hadi. Yeter. Tamam. Şimdi kapat tekrar. Aferin. Bakayım nasıl yaptın. Ay çok güzel yapmışsın.
Bir yakayım.
Tamam. Hepsini sen mi yaptın? Ela, hepsini sen mi yaptın? O zaman görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz, ben bunu yapacağım.
Tamam. Şimdi ya pişirecek misin? Kızartacak mısın? Tamam anneciğim.
Korkma.
Korkmayayım mı? <laughs> Tamam. Hadi hoşça kal.
Yine ben yaptım.
Sen mi yaptın onları? Kahvaltı mı hazırladın bana? Teşekkür ederim.
Ben yaptım.
Evet. Hangisini sen?
Annem çadırın nerede?
Hı?
Annenin çadırı.
Benim çatalım orada anneciğim.
Babanın.
Babanınkini koyarız anneciğim.
Ne?
Sen hangisini yaptın Elanur? Böreği mi sen yaptın? Yiyecek misin şimdi onu?
Ben bunu yaptım.
Tüh.
Ben buradan nerede aldım bunu?
Evet.
Ben kapını koydum. Ben kapını koydum.
He. Ha, kapıya mı koydun? Aferin kız. Onları nereden aldın? Aşağıdan mı? He.
Bakkaldan aldım.
Ha, bakkaldan aldın. İyi hadi görüşürüz o zaman Elanur. Hoşça kal sana.